Şimdi öncelikle mezgite 12'li karola yapacağız. Mezgit misinaya çok tez bulaştırdığı için onun için bunu kösteklerini biraz kısa yapacağız. Şimdi kafamıza göre buradan bir ölçü aldık, aşağı yukarı 12 santim falan. Ha, bu sade mezgit için, bu kanatsız, yemsiz. Şu şekilde alıyoruz ölçüyü. Hepsi eşit olsun diye. Kanala bağlarken de düzgün olsun diye. Çift düğüm atıyoruz. Aşağı yukarı yarım santim aralan beraber. Kesilmeyeni de göstereceğiz. Bu sırada dün denize gittik. Herkes denizden dışarı çıktı. Hiçbir şey yoktu. Biz de yıkattık, hiçbir şey yoktu. Ama vallahi herkes boş geldi. Biz aşağı yukarı 3-4 kilo mezgitten geldik.
Biz hoş geldin.
Sağ olsun arkadaşlarla burada mezgitler de yeriydi. Ekşili yaptık. Ekşili yedik ondan. Ondan sonra alıyoruz iyi güzel keskin bir sürmene çakısı. Ama sürmene çakısı olmaz şart. Arkadaşlar bu mezgit misinaya çok döndürüyor. Çok bulaştırıyor. Ya bir sefer alıyorsun. Geçen gün şeyden yaptık. Arkadaş sağ olsun bir tane T fürdönü getirmişti bana. Geçen gün ondan yaptık. O bayağı gitti. Önce çalışmaz tahmin ettim. Yani hani T şeklinde olan, köstekli olan fürdön şeyde köstekte T şeklinde olunca balık çekerken alttan yukarı gelirken o fürdöndüğü çevirmez. Ama balığı çıkartırken farkını anlıyorsun. Bayağı zor bağlanıyor ama çok iyi bir işlev var. Aşağı yukarı bir 10 gün boyunca o T fürdöndülerle beraber balık tuttuk.
İsteyen arkadaşlar olursa onu da gösteririz.
Yani biz buna şey takmıyoruz. Kanat takmıyoruz. Aslında kanat da takılabilir ona. Yani ama kanat zahmetli.
Direkt yemli olarak daha iyi performans alıyor.
Yani yemli olarak evet ama şeydir. Nedir o? Kanatına kanat olunca bir tık daha sanki böyle iyi oluyor.
Yem olarak ne kullanıyoruz tamam?
İstavrit, sargan. Genelde o şekilde avlama yapıyoruz. Şimdi kösteklerimizi kestik.
Kancalarımız eski, çok eskiden kalmaydı bunlar. İpi alıyoruz, böyle belimize takıyoruz.
O ne yapıyor ustam?
Normal şey dirme ip. Normalde hassas bunu kırmızı kullanırlar. Ben de şu anda kırmızı olmadığı için var da verdik bir arkadaşa. Şu anda olmadığı için alıyoruz şeyi. Önce kanca üstüne gelecek şekilde şöyle koyuyoruz onu. İpi elimizin ucundan tutuyoruz. Şu şekilde yapıyoruz. Şöyle ipi eline doluyorsun. Ondan sonra buradan geçirtiyorsun. 1, 2, 3. Aşağı yukarı bundan <coughs> 3-4 tane vuruyorsun onu. Ama mezgit fazla doladığı için onu normal kanat olsa sararsın onu. Şöyle yaparsın. Yani kanatı koyarsın. Şu şekilde sararsın. Bir ince de çapraz üstüne. Ondan sonra şu şekilde biz pinta deriz ona. Bilmiyorum başkası nedir onu da bilmiyorum. Şu şekilde yaparsın onu. Ben bazı düğümleri de çift böyle taraflı vuruyorum. Çünkü mezgit çok döndürüyor onu. Bazen de geri mezgit oluyor. Bu geri mezgit ele bayağı zorluyor yani. Ben buna 70'lik
Misinamız kaçlık ustam?
30'luk.
Köstekleri 30'luk.
Köstekler 30'luk.
Gövdeli kaçlık misina kullanıyoruz?
Gövde 35. Bu mevsim zamanına göre de yer zamanına göre de değişiyor.
Kancalarımızı kaç numara kullanıyoruz?
Bu 3 numaraymış. Dedim bu eskiden kalma kancalarım. Ya bunu neden de eski kancadan yapıyorum? Dediğim gibi yani bunu çok yemli olduğu için çok çok iki kere kullanacaksın. Hani bir kere de olabilir. Dün mesela 3 tane kurşun denize verdik. 3 tane de misina verdik denize. Onun için bunun herhangi bir şeyi yok. Önemi yok. Ben mesela şeyden de kullandım. Palamut çektirmesi misinalar şeyleri vardır, kancaları vardır. Kalın. 2 numara, 3. Yani 0,2 Bu kaçtır? Bu 3. Bunlar 0,2, 0,3'ler vardı. Kalın gancalar vardır.
Peki bu bizim hazırladığımız kösteğin hazır kösteklerden farkı ne oluyor?
Şimdi bak bunu biz hazırlıyoruz şöyle. Şeyini, kösteğini kısa yapıyorum ben bunun. Diğer hazır bağlananların kösteği bayağı uzun oluyor. Bir de şöyle diyeyim sana, yani uzun oluyor. Bir de bedende olduğu zaman bu bizde mesela kösteklerin aralığı şu olur. Genişliği şu. Yani bundan bir tık daha uzun olur.
Ki birbirine takılmaz.
Çünkü tabii avlama yaparken birbirine takılmasın. İstavrit'te bu köstekler kısadır. Ama mezgitte bence kısa değil. Çünkü belki başka balıkçılar vardır. Onların yorumu, her şeyi farklı olabilir. Ben böyle bağlıyorum çünkü çok döndürüyor. Yani avlayan kişi bilir onu ama bu şekilde bence daha iyi.
Biz şimdi bu kösteklerimizi bağlayalım. Gelelim.
Arkadaşlar köstekleri bağladık. Misinanın başına önce bir düğüm atıyorsun. Ondan sonra normal diyelim böyle bir düğüm atıyorsun misinanın dibine. Bu şey kurşun yeri. Kurşunların dibi muhakkak şey olsun, düz olsun. Şimdi şöyle bağladık onu. Şimdi ilk kurşunu ilk kancaya bağlıyoruz. Şimdi bunu boyuna. Bak şimdi. Düğüm yeri burası. Şeyin kancanın boyu da bu. Bir ince pay veriyorsun ona. Buna bildiğin ayakkabı düğümü yapıyorsun. Ondan sonra bunu şu aradan geçirtiyorsun. Hafif sıkıyorsun bunu. Normal dediğim gibi ayakkabı düğümü. Ondan sonra şu düğümün yerine kadar alıyorsun bunu. Ondan sonra şu şekilde çekiyorsun. Bir bakıyorsun ona. Sağlam ne? Ondan sonra kancalar birbirine girmesin diye kancayı şuna geçirtiyorsun. Şimdi köstek bağladığımız diyelim en başta sol taraftaki bir yere gibi çizgiyi alıyorsun. Ondan sonra da bu en dipteki yeri bir çizgide çekiyorsun. Yani bu çizgiden bir tık daha büyük oluyor. Kancalar birbirine girmeyecek. Ondan sonra bunu alıyorsun. Aynı bak bu şu düğüm. Şu düğüm.
Tekrar aynı şekilde düğümü yapıyorsun. Bak şu şekilde. Ah, çektik, tamam.
Peki mezgit avlayan arkadaşlar nelere dikkat etmeli?
Önce misina. Önce olta. Yani bağladığımız olta. Bunlar şimdi alt oltaları dediğim gibi biraz seyrek olacak. Ama üst diyelim misinaya firdön diye bağladıkları yerleri biraz daha şey olacak. Biraz daha yakın olabilir. Arkadaşlar kösteğimizin şimdi şu anda bitmiş hali. Kafaya düğüm atıyoruz. Normal bir düğüm. Heh, evet. Heh. Düğümünü attık. Şimdi şöyle katladık bunu. Bildiğin normal kat. Hı. Düğüm attık ona. Bu şimdi yukarıdaki kösteğin firdöndüsü. Bu şimdi kaymaz. Başına düğüm attık ya. Ebedi kaymaz. Aa, şimdi şeyimiz. Misinamız. Ya bunlar mezgit için yani mezgit yemle her şekilde vurur. Ama yerini bulmak önemli. Ah. 12'li bir mezgit şey yaptık. Ya şöyle 12'li yapıyorsun. Ya bunu 30'da yapabilirsin, 100'de yapabilirsin. Şimdi bazı şey uğraşıyor, balık almaya uğraşıyor. Tamam, haklı. Evet, tabii ki balık alacak. Ama abi önce takımını güvenceye alacaksın. Bir tane balık için komple 10 tane veya 15 tane bağlamış olduğun çaparaya bulaştırmayacaksın. Çünkü takım önemli. Şimdi saçma yapan şeylere, av yapan arkadaşlara çok çok başarılar diliyorum. Ben bunu maddi ve manevi olarak düşünmüyorum. Ben de bunu aşağı yukarı hani veya 3-5 dakikada öğrendim. Saçma kesmeyeni de göstereceğim size. Saçma yapmanı da göstereceğim size. Yani saçma yapan arkadaşlara. Onu da göstereceğim. Ha ben ilk bir şey yaptım. Saçma çekmek için makine yaptım. Aşağı yukarı 15 seneden beri kullanıyorum. Abi 10 numara bir şey. Arkadaşlar biz çıkar menfaat doğrultusunda değiliz. Biz hiçbir şey de beklemiyoruz. Yeni videolarımızda, yeni bilgilerimizde Bizden beraber izlerseniz sevinirim. Bir tek bir şey de söyleyeyim. Ben çok tembel bir insanım. Yemin ediyorum çok tembel insanım. Abi ben tembel insan icat bulur. Ben çok icatlar yaptım. Abi yemin ediyorum ben kayyumla beraber 10 numara gidiyorum. Ya herkes de benden gelmek istiyor. Herkes de gelip akıl alıyor benden. Yok, ben de akıllı parasız veriyorum. Takiplerinizi bekliyorum.